Bir narsisti nasıl hızlı ve etkili bir şekilde etkisiz hale getirebilirsin? Çünkü herkes narsistten ayrılma veya ayrıldıktan sonra onunla bir daha görüşmeme ve onunla bir daha muhatap olmama bahtiyarlığına sahip olamıyor. Örneğin iş yerinde patronunuz veya mesai arkadaşınızın böyle bir kişilik bozukluğu varsa veya böyle bir insanla ortak bir çocuğunuz var diyelim ve belli periyotlarda görüşmek zorunda kalıyorsun. İşte bu gibi durumlarda kendini perişan etmeden onunla nasıl baş edebilirsin? Daha da önemlisi onu seninle uğraşmaktan nasıl vazgeçirebilirsin? Bunları paylaşacağım. Birincisi, onu kontrol altında tutmaya çalışma. Çünkü zapt edilmiyor. Buna çok sık rastlıyorum. Hocam şunu yapmaması için buna katlanıyorum veya müsaade ediyorum gibi şeyler. Kişi bu sayede maruz kalmak istemediği veya tehdit edildiği artık her neyse kendini ondan korunmuş hissediyor. Bu sayede narsiste engel olduğunu düşünüyor. Fakat narsist bu durumu kurban olarak seçtiği kişiyi kontrol etmek için, yani duygusal anlamda ondan hala beslenmek için kullanıyor. Çünkü bu sayede kendi varlığını onun hayatında sürdürmeye, onu etkilemeye devam ediyor. Benimle buluşacaksın yoksa görüntülerini paylaşırım gibi şeyler işte. İşte burada onu kontrol altında tutmak için ödün verdiğinde neler oluyor biliyor musun? Bir, boyun eğdiğin için gittikçe özgüven ve öz saygını yitiriyorsun. İkincisi ise o tehdit ettiği şeyleri artık her neyse onu zaten yapacak. Bundan emin olabilirsin. O sadece sana o altın vuruşu gerçekleştirebilmek için kendince doğru zamanı bekliyor, o kadar. Dolayısıyla burada şunu bilmelisin. Onun sana vereceği zararı, onun beklentilerini karşılamak suretiyle engellemeye çalıştığın an sadece içine düşeceğin kuyuyu derinleştiriyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun. Peki ne yapabilirsin? Sınırlarına odaklan. Onlardan ödün verme. Burada belki hukuki bir süreç başlatman gerekebilir. O duruma göre. Fakat asla sınırlarından taviz verme. Çünkü taviz verdikçe senden duygusal anlamda beslenmeye devam edecek. Senden beslendikçe de asla seninle uğraşmaktan vazgeçmez.
İkincisi, hiçbir şekilde onun seviyesine inme. Çünkü o seni kışkırtarak ringe çekmeye çalışacak. Narsist tartışmayı çok sever. Bunu da çok iyi becerdiğinden dolayı değil, seni ve zaaflarını çok iyi bildiğinden. Seni harekete geçirecek düğmeleri çok iyi biliyor. Kaldı ki onun tartışma anlayışıyla senin tartışma anlayışın bir değil. Sen bazı şeyleri ifade etmekten imtina edersin. Kendine yakıştıramazsın. O ise ağzına geleni sayar ve sen hayretler içerisinde neye uğradığını şaşırırsın. Dolayısıyla burada kışkırtmalara gelerek ringe çıkmamalısın. Çıkmazsan yenilemezsin. Fakat çıkarsan yenilirsin. Birinci ligde futbol oynayan bir takımı düşün. Herhangi bir mahalle takımının kışkırtmalarına gelerek mahallede o takıma karşı futbol oynamaya karar verirse, o mahallenin de kendine has kuralları varsa, kırmızı kart yok, faul yok, bilmem işte offside yok. O profesyonel takım bu maçı yenilir. Çünkü o seviyesizliğe alışmamış. Dolayısıyla sen duygusuz bir şekilde onun kışkırtmalarına gelmeyip ringe çıkmazsan seninle uğraşmaktan vazgeçer. Çünkü bu duruşunla ona tat vermiyorsun, onu beslemiyorsun. Üçüncüsü, ona karşı asla yenmeye çalışma. Bunu bilhassa böyle bir insanla çocukları olan için söylüyorum. Karşındaki insan çocuklarınıza maddi olarak her şeyi sunduğunu gördüğünde, çünkü çocuklar çok kolay bir şekilde manipüle edilebiliyor, bu mücadeleyi kaybedeceğini düşünebilirsin. Ve bu yüzden aynı onun uyguladığı şeyleri uygulamaya başlarsan, velev ki niyetin iyi olsa bile, neticede yaptığın şey yine manipülasyon olacak. Dolayısıyla senin burada ondan hiçbir farkın kalmayacak. O kötü niyetle çocuklara zarar veriyor, sen ise iyi niyetle zarar veriyorsun. Çocuğa verdiğin o zarardan ötürü içinde yaşadığın o vicdan azabından ise yine narsist beslenecek. Seni kendisine benzettiğinden dolayı. Tabii şunu anlıyorum, sen çocukları veya iş yerinde mesai arkadaşlarını yanına çekmek istiyorsun. Ama bu böyle olmuyor işte. Ona inanmak isteyen ona inanacaktır. Ve sen buna onunla inatlaşarak engel olamazsın. Onunla inatlaşarak sadece ona benzersin. Kaldı ki onun gibi manipülasyonu beceremediğinden dolayı ona inananlar zaten ona inanacaklardır. Fakat asıl mesele şu, senin haklı olduğunu düşünüp senin yanında olmak isteyenler ise senin manipülasyon uyguladığını fark ettiklerinde, ki sen narsist kadar tecrübeli olmadığından dolayı bunu eline yüzüne bulaştırırsın, onları da kaybedersin. Dolayısıyla senin burada yapacağın tek bir şey var. Baktın manipülasyon uygulayarak yardakçı mı topluyor? Kaybetmeyi göze alarak doğru olanı yapmakla yetinmek. Yani yoluna bakmak. Tabi yaptığı şeyler eğer hukuki olarak bir suça dönüşüyorsa avukatı devreye sokmaktan geri durma, o başka.
Yoksa iş tamamen farklı bir yere gider. Onu kastetmiyorum. Yok, eğer suç teşkil etmeyen ve ispatlanamayan şeylerle seni meşgul etmeye çalışıyorsa hedefine odaklan ve yoluna bak. Anca bu şekilde hem kendi kişiliğini korursun hem de onu beslemezsin. Son olarak onun eylem ve söylemlerinden olumsuz etkilendiğini ona hissettirme. Birçok narsist mağduru ve bilhassa yaşadıklarına bir türlü anlam veremeyenler, narsistlerin negatif enerjiden beslenebildiklerinin farkında değiller. Bu ne demek? Şimdi böyle bir insanla ortak bir çocuğunuz var diyelim. Veya dediğim gibi iş yerinde böyle bir insanla belli periyotlarda muhatap olmak zorunda kalıyorsan, bu durumu narsistler besin kaynağına dönüştürmek için sinsice kullanır. Ve sen bu durumun farkında değilsen ondan kaçayım derken kendini tekrar onun çarkına hizmet ederken bulursun. Narsist senden negatif enerjiyi bilhassa seni gözden çıkardıktan sonra temin etmeye çalışır. Seni mahkemeye verir, senin akrabalarına kendi mağduriyetinden bahsederek kötüler veya hiç alakasız bir şekilde iş yerinde patronunu arar ve senin ne kadar güvensiz bir insan olduğunu, insanı yarı yolda bırakabilecek kadar karaktersiz olduğunu anlatmaya çalışır. Yani topyekün bir karalama kampanyası başlatır. Buradaki amacı ise senin bir reaksiyon göstermen. Çünkü bu sayede senin hayatında kendi varlığını sürdürdüğünü görüyor. Ve sürdürüyor da zaten. Çünkü seni etkiliyor. Olumsuz etkiliyor ama neticede etkiliyor. O ona bakıyor. Ve bu sayede kendi hayal dünyasında ilişkinizin sürdüğüne bile inanabilir. Senden sonra başkasıyla evlenmiş olsa bile seninle olan münasebeti kendince bu şekilde devam ettiriyor. Bakın, sağlıklı bir kişiliğe sahip olan bir insan boşandıktan sonra eski eşinden çocukları bile olsa duygusal anlamda olumlu veya olumsuz hiçbir şekilde beslenmeye kalkışmaz. Hele ki başkasıyla evlendikten sonra zaten yapmamalı. Çünkü bu duygusal anlamda bir ihanettir. Yani düşünsene, birisiyle evleniyorsun ve evlendiğin kişi seninle yetinmiyor. Bir de eski eşiyle uğraşarak ondan duygusal anlamda beslenmeye çalışıyor. Onunla uğraşmaya devam ederek ondan besleneceksen benimle niye evlendin ki? Ben seni duygusal anlamda tatmin edemiyor muyum diye sormaz mıydın? Tabii o bunu kılıf uydurarak yaptığından dolayı bunu etrafındakiler anlamıyor. Ama olan bu. Peki bunu neden yapıyor? Neden hala senin üzerinden beslenmeye çalışıyor? Birincisi, sen artık onun gerçek yüzünü tanıyorsun. Dolayısıyla seninle alakalı kaybedecek artık hiçbir şey yok. Diğer önemli nokta ise onun seni çok iyi tanıması. Senin zaafların, travmaların ve psikolojik anlamda yaraların, bunların hepsini ona zamanında güvendiğin için onunla paylaşmıştın.
Bunların hepsini biliyor ve şimdi sana karşı acımasızca kullanıyor. Buna karşı hayatına aldığı o yeni kişi ise onun gerçek yüzünü bilmiyor. Ve henüz kendisine bağımlı olmadığından dolayı onun gerçek yüzünü görse onu hemen terk eder. Bu yüzden ondan sadece pozitif anlamda beslenmeye çalışır. İşte love bombing ve aynalama gibi. Dolayısıyla bu aşamada sen onun için ana besin kaynağı olmaya devam ediyorsun. Ne zamana kadar? Senden artık beslenemeyeceğini görüp bunu kabul edene kadar. Burada Grey Rock diye bir metot var. Onu uygulayabilirsiniz. İlgili videoyu ekranda yansıtacağım. Fakat bunun dışında bu süreçte duygularınıza ve bilhassa olumsuz duygularınıza hakim olmalısınız. Bakın, bastırın demiyorum. Çünkü duyguları bastırmak bir işe yaramıyor. Duyguların sana hizmet etmeli, sen duygularına değil. Çünkü duygularını bastırdığında onun için enerji ayırdığından dolayı onun esaretinde oluyorsun. Olumlu duygularda burada bir sıkıntı yok. Onu gayet iyi beceriyoruz. Da olumsuz duygularda bunu yapamıyoruz. Örneğin herhangi bir cenazeye katılmışsın ve aylardan beri beklediğin sevindirici bir haberi alıyorsun. Orada, o ortamda sevinebilir misin? Asla. Ne yaparsın? E durumu idare edersin tabii. Fakat ardından ilk fırsatta o duygunu yaşarsın. Ama bunun tam tersini yapmakta zorlanıyoruz. Hatta yapamıyoruz. Örneğin bir kutlamadasın veya bir toplantıda. Senin mesai arkadaşın seni kışkırtıyor. Sende o öfke duygusunu uyandırıp ondan beslenmek istiyor. İşte burada iki hatadan birini yapıyoruz. O da şu. Ya o duyguyu gittiği yere kadar bastırmaya çalışıyoruz ve sonunda hiç olmadık yerde patlıyoruz. Ya da o esnada içimizde oluşan o duyguya yol verip moralimizi bozmasına müsaade ediyoruz. Peki yapılması gereken şey ne? İçimizde oluşan o olumsuz duyguyu kontrollü bir şekilde ertelememiz gerekiyor. Cenazede niye sevinmiyoruz? Oradaki insanlara karşı olan saygımızdan ötürü. Peki toplantıda veya keyif aldığımız bir ortamda huzurumuzun kaçmasına neden müsaade etmemeliyiz? Kendimize olan saygımızdan ötürü. İşte bu şekilde duygularınızı kontrol ederek narsistin besin kaynağı olmaktan çıkıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var duygularla alakalı. Sadece olumlu veya olumsuz ayırt etmeksizin duygunu kontrollü bir şekilde yaşayarak özgüven ve öz saygını bile arttırabilirsin. Belki bununla alakalı ayrı bir video da hazırlayabilirim. Duruma göre bakarız inşallah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.